الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Muhterem Müslümanlar, geçici olan şu dünyada hepimiz birer yolcuyuz. Rabbimizin takdir ettiği kadar bir ömür sürüp sonra da ebedi olan ahirete göç edeceğiz. Ahiret, dünyada yapıp ettiklerimizin karşılığını bulacağımız ebedi yurdumuzun adıdır. Ahirete iman ise altı iman esasından birisidir. Aziz müminler, kıyamet mutlaka vuku bulacak. Dünya hayatı bütün çekiciliği ve cazibesine rağmen bir gün sona erecektir. Bütün insanlar mahşerde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanacak. Günahlarımız ve sevaplarımız mizan adı verilen şaşmaz bir terazide tartılacaktır. Amel defterimiz önümüze açılacak. Estaizu billah. İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Kitabını oku. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter denilecektir. <clears throat> Dünyada iman edip ameli salih işleyenler ve güzel ahlakı düstur edinenler Allah'ın rahmetine nail olacak ve cennete gireceklerdir. Bu hayatta sorumluluklarını ihmal edenler ise karşılığında cehennem cezalarını çekeceklerdir. Kıymetli Müslümanlar, ahirete iman dünya hayatımıza yön vermelidir. Öldükten sonra dirilmek, ahirete iman dünya hayatımıza yön vermelidir. Hesap bilinci bizi kötülüklerden alıkoymalı, iyiliklere yönlendirmelidir. Ebedi bir hayat düşüncesi özümüzle, sözümüzle ve yaşantımızla bizi iyi bir insan, ideal bir mümin kılmalıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Değerli müminler, ahirete iman eden mümin kendisiyle, ailesiyle, çevresiyle, canlı cansız bütün yaratılmışlarla barışık yaşar. Onun elinden ve dilinden hiç kimseye zarar gelmez. O bir başkasının malına, canına, iffet ve onuruna kastedemez. Hesap gününe iman eden mümin eşine iyi davranır. Evlatlarından şefkat ve merhameti esirgemez. Ana babasının duasını almanın ve rızalarını kazanmanın gayretinde olur. Akraba ve komşularının hakkını gözetir. Yetime, yoksula, dara düşene el uzatır. Ebedi hayata iman eden mümin kötülüklerden uzak durur. Kin, ihtiras, haset ve düşmanlık gibi olumsuz duygularla hareket etmez. Kul ve kamu hakkı yemez, kazancına haram bulaştırmaz. Huzuru ve mutluluğu mal ve mülkte, makam ve mevkide, şan ve şöhrette değil, Allah'a imanda, ibadetlerin hazzında, ahlakın güzelliğinde arar. <clears throat> Aziz Müslümanlar, bu dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Dünyada iyilik adına ne yaparsak ahirette onu göreceğiz. Dünyada hayır ve sadaka adına ne verirsek ahirette onu bulacağız. Öyleyse dünya hayatının geçici hevesleri bize ahireti sakın ha unutturmasın. Rabbimizin ey insanlar, şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın uyarısı hiçbir zaman aklımızdan çıkmasın. Ahirette bizi mahcup edecek her türlü söz ve davranıştan sakınalım. Unutmayalım ki Rabbimiz bizleri yaptıklarımızdan ve yapma imkanına sahip olduğumuz halde yapmadıklarımızdan da hesaba çekecektir. <coughs> Rabbim bizleri hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekilen kullarından eyleyesin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam <coughs> kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Estaizu billah. İnne dîne indallah.